Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz Süper Lig artık alev alev. Beşiktaş Ligi iyi başlamıştı ancak ne yazık ki devam ettiremedi. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında inanılmaz bir şampiyonluk mücadelesi, hakemler, VAR odaları bilmem ne, inanılmaz bir lig var şu anda. Peki madem bu takımlar, bu başkanlar, bu yöneticiler, bu hocalar hepsi hakemlerden falan şikayetçiyse ben de düşündüm, dedim ki kardeşlerim için nasıl bir video çekerim?
Sen benim kardeşimsin.
4 büyük takımımızı Avrupa'nın en iyi 5 ligine koyarsak kim kazanır? Şimdi güzel bir puanlama yaptım. Öncelikle puanlama ekrana gelsin. Bu liglerin herhangi bir tanesinde şampiyon olursa 500 puan, ikinci olursa 250, üçüncü olursa 150, dördüncü olursa 100 ve 5. olursa 50 puan alacak. Ve aynı zamanda herhangi bir kupa. Bu kupadan kastım arkadaşlar hak edilmemiş bir kupa değil. Yani atıyorum oyun yanlışlıkla gidip de Süper Kupa maçına işte Fenerbahçe'yi çıkartabilir tek maç olarak. O değil. İkisinin de aynı yerden, bütün takımların aynı yerden başladığı kupalar. Tekrar görsele geçelim. Bu şekilde bir kupa alırsa 100 puan alacak. Ligde gol kralı çıkartan takım 50, asist kralı çıkartan takım 50 ve kaleci kralı çıkartan takım da yine 50 puan alacak. Sizler de görseli gördünüz. En zor liglerden biri olan İngiltere Premier. Bakın dikkat edin, Premier değil, Premier. Premier.
Arkamdan konuştun.
Wow.
Benim psikolojim sonunda şimdi üstünü kapatmak için.
Premier.
Hold on a second.
Eser.
Wow.
Ligle başlayacağız. Bu arada son zamanlarda sizler sayesinde abone sayımız yükseliyor. 180 bine dayandık. Amacımız 200 bin. Lütfen bu videoyu izleyen herkes de şu kanala destek olsun arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, ilk olarak İngiltere Premier Ligi'yle başladığımızı söylemiştik. Beşiktaş'ı görüyorsunuz 3. sırada, 7. sırada Fenerbahçe var. Galatasaray 9. sırada, çünkü bu alfabetik bir sıra olduğu için sevgili dostlarım. Ve Trabzonspor'da 18. Burada hiçbir takımı şey yapmadım. Sırayla hangisi geldiyse onları aldık. Hatırlamıyorum hangisi bile olduğunu. Crystal Palace, Beşiktaş falan olabilir. Leicester City, Nottingham falan hepsi yani aynı seviye takımlardı. Bu şekilde takımları koyduk. Bakalım İngiltere Premier Ligi'nde Türk takımları neler yapacak? Hadi bakalım sezon sonuna geçiyoruz. Evet, İngiltere Premier Ligi'ndeki sezon bitti. Bakalım neler var neler yok. Şöyle bir bakıyoruz. Ofise geçelim. Ofiste puan durumu diyoruz ve puan durumunda öncelikle Trabzonspor ve Beşiktaş'ın puan alamadığını görüyoruz. İlk 5'e puan veriyorduk değil mi? Aynen. Bakalım Galatasaray ve Fenerbahçe burada var mı? Brighton 12. 11'e geliyoruz. West Ham 10, Liverpool 9, Aston Villa. Fenerbahçe ya da Galatasaray ikisinden bir puan almış olabilir. 8 United. 7 Fenerbahçe. Galatasaray eğer 6. olmazsa 5. de puan var mıydı? Evet, 50 puan vardı. Bakalım Galatasaray 6. mı? Galatasaray 4. oluyor. Vay be, Fenerbahçe 7. oldu. Fenerbahçe buradan puan alamadı. Galatasaray 4. olarak 100 puan aldı. Fenerbahçe ve Beşiktaş ve Trabzonspor puan alamadı. Şimdi FA Kupası'na bakalım. Burada bir var mı kupa kazanması? Bu arada burada finalde puan verelim mi ya kupalarda? Ne demiştik kupaya biz, bakalım bir. Kupaya 100 puan demiştik. Finale de 25 verelim arkadaşlar bundan sonra, tamam mı? Finalde 25 olsun. 25 puan da final olsun. Kupada 100 puan olsun. Burada yok. Yarı finalde falan filan var mı? Yok. Karabağ Kupası'na baktığımız zaman yine burada yok. Yarı final zaten puan vermiyoruz ama yine de bakalım. Buralarda Türk takımları yok. Şimdi gol krallığı çok önemli. Burada bir puan alabilir Türk takımları derken City'den Haaland 23 atmış falan filan derken En-Nesyri 18 ile en fazla golü Türk takımları arasında atan, daha sonra Immobile. Asist kralına baktığımız zaman Galatasaray'dan Mertens bir asistle kaçırıyor. Buradan puan alacaktı az kalsın Galatasaray. Gol yenmeyen maça baktığımız zaman Galatasaray'dan Muslera ama 14'müş. Baya bir fark var. Evet. Premier Lig'de şu anda Galatasaray 100 puan, diğer takımlarımız 0 puan olarak sonuçlandı Premier Lig. Ve şimdi ikinci ligimize geçelim. İkinci ligimiz olan İspanya Ligi'ne geldik. Yani La Liga'ya. Premier Lig'den sonra La Liga'dayız. 3. Beşiktaş görüyorsunuz. 6. Fenerbahçe, 7. Galatasaray, Trabzonspor T harfinde olduğu için tabii ki bayağı aşağılarda 18. durumda. Burada böyle bir kupalar var. Copa de Espana. Copa de Espana'da artık ama bir dakika. Copa de Espana'da burada olmayan bir takım olursa ne olacak? Buna bakmamız lazım arkadaşlar. Şimdi burada olmayan bir takım olursa olmaz. Nasıl yapacağız bunu ya? Neyse bakarız ona. Evet, simülasyona verdik. Simülasyon ilerliyor şu anda ama tabii ki biz Villarreal olduğumuz çok bir önemi yok. Ben bu arada sizlerle muhabbet etmek için geldim. Simülasyon ilerlerken muhabbet edelim. Şimdi dostlar, ilk sezonda Galatasaray Premier Lig'de 4. olmak öyle kolay bir şey değil. Zaten baktığınız zaman City, Liverpool, Chelsea, Arsenal, Tottenham, United, zaten 6-7 tane çok büyük takım var. Bir de bunların arkasına kafayı oynayacak takımlar var yani. Gerçekten Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Fenerbahçe'de 7. bitirdi. Bir tık diyelim ama Galatasaray iyiydi. Asist kralı çıkartabilirdi. Oradan bir şanssızlığı var Galatasaray'ın. Şimdi şeyi bekliyorum ben. Acaba İspanya Ligi'nde herhangi bir takımımız ilk Real Madrid ve yani 3'ten sonrası çok önemli. Atletico Madrid, Real Madrid, Barcelona. Bu tamam, bu üçü çok iyi olabilir ama diğer takımlarımız ilk 5'e girebilir. Bu sezon çok değerli. Bakalım hangileri puan alacak. Bu arada yorumlara şunları mutlaka yazın. Mesela bu video kısa bir video ama güzel bir içerik. Hani izlerken falan filan bir deney yapmış oluyoruz. Anladın mı? Hani gerçekten böyle bir şey olsa ne olur? Bu tarz fikirleriniz varsa bunları yazın arkadaşlar yorumlara. Yapmaya çalışacağım. Bu arada da biliyorsunuz her zaman söylüyorum, şu video öne çıksın. Like'ınızı atalım, abone olalım. Hadi bakalım sezon sonu. La Liga'da bitti. La Liga'da şöyle baktığımız zaman Trabzonspor 15. Acaba buradan Türk takımları puan alabildi mi? Osasuna, 11 Getafe, 10 Sevilla, 9, 8. Vallahi galiba puan geliyor Türk takımlarına. 7 Galatasaray. 5 veriyorduk. 5'e veriyorduk. Kaybetti. 2 ile kaybetti. Fenerbahçe de kaybetti. Fenerbahçe de kaybetti. Fenerbahçe de Liga'da. Beşiktaş şu an puan alabilir. Beşiktaş 5. bitiriyor. Ve buradan 5. bitirdiği için 50 puanı Beşiktaş alıyor arkadaşlar. Tebrik ediyoruz. Copa de España'ya baktığımız zaman da Atletico Madrid, Real Madrid yarı finalde Fenerbahçe Atletico Madrid'e elenmiş. Finale girebilirmiş. Puan alabilirmiş Fenerbahçe. Buradan puan alamıyorlar. Gol krallığına bakalım. Gol krallığı, gol krallığı, gol krallığı En-Nesyri ikinci. Ama Mbappe 33 tane atmış.
En-Nesyri Fenerbahçe'den geçen sezon da çok fazla atmıştı. Hatırlarsanız bu sezon da çok fazla. Galatasaray'dan şöyle bir bakıyorum ya da Beşiktaş Trabzon'dan bakalım şöyle bir var mı? Beşiktaş'ta Immobile bak. Immobile geçen de vardı. Galatasaray Rafa var. Galatasaray'da Osimhen çok az atmış. Allah Allah. Asistlere baktığımızda Real Madrid, Real Madrid, Real Madrid falan filan bu şekilde gidiyor. Galatasaray'dan Mertens var. Beşiktaş'tan Immobile var. Immobile hem asist hem golde iyi bir sezon geçirmiş. Gol yenmeye baş baktığımız zaman Livakovic 2 ile kaçırıyor. Livakovic 2 ile kaçırıyor. Ve bu ligden alınan puanlar sadece Beşiktaş 50 puan aldı arkadaşlar bu ligden. Geçiyoruz 3. ligimize. Geldik İtalya Serie A'ya. Görüyorsunuz Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor takımları görmüş olduğunuz gibi bu ligde. Şimdi bu sezonun sonuna gideceğiz. Bakalım burada hem Galatasaray hem Beşiktaş puan aldı. Ancak diğer takımlar Fenerbahçe ve Trabzon alamadı. Acaba burada alacak mı? Acaba burada alabilecekler mi? İtalya Serie A'daki simülasyonumuz sezon sonunda geldi. Bakalım durumlar ne? Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Sizinle beraber aynı heyecanı tatmak için ofise gelirken böyle gözümü kapatıyorum. En aşağı geliyorum, orada bırakıyorum. Tamam mı? Çünkü ben de bilmemek istiyorum. Hani ben de heyecanlanayım diye. Şimdi şöyle baktığımız zaman vay Trabzonspor'uma bak, genelde kötü bitiriyordu. İlk 13'te Türk takımımız yok. Çok iyi. Yapma Beşiktaş. Çok erken geldin. Çok erken. 12. Beşiktaş puan alamadı şu anda. Oo, bu ne ya? Hemen ilk iki tane. İlk 13'te yok. Direkt hemen iki tane geldi. Güzel. Çok erken ama ya. Galatasaray 9. Fener'de 7 falandır. 8, 7 dedim. Yok değil. 6'da değil. Aman tanrım. 5'de değil. Yok artık. <laughs> 4'de değil. 3 Fenerbahçe, 2 Milan, 1 Inter. Fenerbahçe 73 almış. 69 kaç gol atmış lan Fenerbahçe? 73 tane gol atmış şaka maka. Kesin El Nesyri yine şov yaptı. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe 3. olduğu için buradan puan alıyor. Fenerbahçe çok, çok iyi puan aldı. Kupaya bakalım. Kupada var mı? Yalnız niye çıktı ki? Çıkmadan bakacaktık zaten. Coppa Italia Ferracasco. Juventus Roma finali var. Yarı finalde kimse yok. Şöyle bir yine de bir var mı falan filan diye bir bakmak istedim. İkinci turda hepsi gitmiş. Beşiktaş Bari'ye gitmiş. Trabzon Monza'ya gitmiş. Galatasaray Torino'ya gitmiş. Fenerbahçe Fiorentina'ya gitmiş. Daha ikinci turda hepsi elenmiş. Şimdi geliyoruz gol krallığına. Bakıyoruz gol krallığında. Wow. Galatasaray'dan Osimhen kaçırmış. Fenerbahçe bu arada transfer yapmış. Jonathan David almış arkadaşlar Fenerbahçe. Ulan acaba ondan mı iyi oldu? Galatasaray Jonathan David'i kim yerine aldı? Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Hani sonuçta biz şey olmasın. Transferlere biz karışmıyoruz. Devre arasında transfer yapılmışsa yapılmıştır. Onu biz elleyemeyiz. Onu söyleyeyim. Zaten biliyorsunuz bir hile mile yapmış olsak gidip de burayı salak gibi göstermeyiz herhalde. Keseriz. Jonathan David Fenerbahçe'den 25 1 ile kaçırmış bu arada. 1 ile. İnanılmaz. El Nesyri'nin atmış. Osimhen bu sefer fazla gol atmış. Asist kralına baktığımız zaman Beşiktaş'tan Immobile var. Mertens var Galatasaray'dan. Turan bir dakika. Turan gol kralı mıydı? Değildi. Gol yenmeyen maça baktığımız zaman Fenerbahçe'den Livakovic 10'la kalmış. Ve buradan da hiçbir takım puan alamıyor. Şimdi geçiyoruz Fransa Lig 1'e. Evet, sıralama bu şekilde. Beşiktaş 5. Fenerbahçe 6. Galatasaray 7. Trabzonspor sonlarda çünkü T harfiyle başladığı için 18. Bakalım Lig 1'de takımlarımız puan alabilecek mi? Fransa Lig 1 bitti.
Üzücü olan Beşiktaş'ı 11. görmek. Türk takımlarının daha üstlerde olmasını istiyorduk. Beşiktaş 11. Hemen lütfen üstte bir tane Türk takımı olmasın lütfen. Güzel, Monaco 10. İlk 5'e takım sokalım. Hadi Trabzon. Çok güzel. Yapma. 8 Trabzon yapma be. Geliyor Nice. Heh. Şimdi iki takımımızdan biri kesin puan alıyor. 6 ve 5 olsa, yani iki üst üste olsa biri alacak. Harika, ikisi de birden alacak. 5. Fenerbahçe 5. oluyor. Buradan kaç puan alıyor bakacağız. 50 puan alacak. Bakalım. Of, Galatasaray daha yukarılarda. Lan şampiyon olabilirmiş. 4 puanla şampiyonluğu kaçırmış. 4 puanla şampiyonluğu kaçırmış Galatasaray. Allah. Şampiyonluk puanı biliyorsunuz 500'dü. Yani artık bir şey yapmaya gerek kalmayacaktı. 4 puanla şampiyonluk kaçırmış. Gol krallığında artık burada Mbappe'de olmadığına göre belki bir gol kralı çıkartabilir miyiz? Osimhen ve Immobile. Hemen 2 üst, Osimhen 30 tane atmış. İnanılmaz bir gol krallığı. 50 puan daha geliyor. Asist krallığına baktığım zaman Trabzonspor'dan Banza. 50 puan da Trabzonspor'a geliyor. Gol yemeyen başa baktığımız zaman Fenerbahçe Livakovic 1 ile kaçırmış. Ve puanları size göstermiyorum tabii ki. Siz de kafanızda hesaplamayı isterseniz sürpriz olsun. Ve son ligimiz olan Bundesliga'ya geçiyoruz. Evet, Bundesliga'dayız. Bayern Münih, Beşiktaş. Bayern Münih'e saydıysak Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor. Görmüş olduğunuz gibi takımlar bunlar. Bakalım sezon sonunda bir sürpriz puan gelecek mi herhangi bir takımımızdan? Yani bu sezon ben biraz daha ümitliyim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Neden diyeceğiz soracak olursanız. Çünkü şuraya doğru ilerleyelim. Çünkü hani burada hani bir Real Madrid, Atletico Madrid, Barcelona, ne bileyim işte bir Roma, Milan, Inter falan filan öyle bir lig değil burası. Fransa Ligi ile bu ligden çok ümitliydim ben. Ve Bundesliga bitti sevgili. Evet, Bundesliga'dan farklı şeyler beklediğimi söylemiştim. Yani buraya 3-4'e ilk 5'e takım sokmamız lazım. Bak ilk 5'e 2 tane takım sokarsak çok iyi. Çıkıyoruz. Şöyle bir Trabzon. Ayıp ama ya. Heh? İşte bak Beşiktaş falan yok. Güzel. Şu an 3 takımımız da kafaya gidiyor şu anda. Çok güzel. Hala Galatasaray, Beşiktaş, Fener yok. Hala Galatasaray, Fener çok güzel. Yapma Beşiktaş. Yapma Beşiktaş. Mesaj geldi. Kimden geldi mesaj bakayım. Evet. Mesajımıza baktıktan sonra sağ olsun burada şopçu kardeşimiz. Bu videonun kapak resmini yapan kardeşimiz abi bu nasıl diye göndermiş. Öpüyorum seni de. Kokulu kokulu. Şimdi 8. Aman çocuklar lütfen. Güzel. Galatasaray Fenerbahçe yok. Puan gelsin. Çok güzel. Puanlar geliyor. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Türkiye'nin gururu. Taraftarın Cimbom'u. Niye beşincisin? Neden beşincisin? Evet. Fenerbahçe'de 3 diye düşünüyorum. Vay. Hadi canım. Oha. İkinci ya da şampiyon. Şampiyon olamaz. Ben daha çıkmadım da. Oo! <laughs> 75-74. Fenerbahçe şampiyon. İnanılmaz bir şey oldu arkadaşlar. Oha. Vallahi hiç beklemiyordum. Bayern Münih'in olduğu yerde bir Türk takımının şampiyon olacağını düşünmüyordum. Fenerbahçe buradan böyle 500 puan aldı. Ha, bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Az önce sanıyorum Fransa Ligi'nin biz kupasına bakmadık. Aslında ben kupaya baktım ama salak gibi kayda girmemişim. Orada kupada Türk takımları yoktu. Yarı finalde Galatasaray vardı. Çeyrek finalde Fenerbahçe falan vardı, hatırlamıyorum ama finalde bile yoktuk. Onu söyleyeyim. Ben oraya baktım ama salak gibi kayıt almamış. İnanılmaz bir puan, 66 gol atmış. 30 gol yemişiz. 36 averajımız var. Şöyle bir geliyoruz. Gol kralı falan çıkartıyor. Az gol atıldı. Çıkartamaz. Harry Kane, Dzeko. Dzeko 19 tane atmış. Osimhen nerede? Osi. Bu sefer niye yoksun? Satıldı mı yoksa Osimhen? Talisca var Fenerbahçe'de. Galatasaray'dan Mertens var. Osimhen satıldı mı acaba Galatasaray'dan? Bakayım bir. Vallahi merak ettim, Osimhen'e bakacağım. Asistlere baktığımız zaman buradan 2 ile kaçıyoruz. Gollenmeye başladı. Oha, Livakovic'e bak, buradan da puan getiriyor Fenerbahçe'ye. 1.50 puan daha getiriyor Livakovic Fenerbahçe'ye. Şimdi kupaya bakmadık, dur. Kupa. Şöyle bir bakıyoruz. Bayern Münih, Beşiktaş yarı finale kadar gelebilmiş. Şeyi merak ettim ya. Şu Galatasaray'daki Osimhen bir yere mi gitti? Arkadaşlar burada transfer nerede ya? Niye transfer çıkmıyor bende? Transfer yok burada. Ben şeyde diğer takımlar, büyük takımlar transfer yapmasınlar diye transferi bir ilk sezonda kapatıyorum. Ondan mı çıkmadı acaba? Valla Osimhen'i çok merak ettiğim için sezon sonuna gideceğim. Yeni sezona gireceğim, orada bakacağım. Transferi kapattığımız zaman arkadaşlar hiçbir türlü transfer olmuyormuş. <laughs> Şimdi onu fark ettim. Meğerse hiçbir türlü transfer yapamıyormuşuz. Evet, şimdi puan hesaplamasını yapıyorum. Hemen birazdan buradayım. Ve puanlar hesaplandı sevgili dostlar. Umuyorum ki yanlışlık yapmamışımdır. Siz beni tanıyanlar, yakından tanıyanlar iyi bilirler. Yanlışlıklarımızla meşhuruzdur ama bu sefer yanlışlık yaptığımı düşünmüyorum. İlk puan durumumuz gelsin. Evet, görüyorsunuz Trabzonspor Lig 1'de Banza'dan bir asist krallığı çıkarmıştı. 50 puan ve toplamdaki puanı 50. Ve ikinci takımımız, yani ikinci ekrana getirdiğim takım, ikinci olan takım değil. Beşiktaş La Liga'da lig 5.liği almıştı. 50 puan ve toplamda 50 puan arkadaşlar. Yani Trabzonspor'la Beşiktaş aynı puandalar. Ve sırada Fenerbahçe var. Serie A'da 3. aldı 150 puan. Lig 1'de 5. aldı 50 puan. Bundesliga şampiyonluk aldı 500 puan. Ve aynı zamanda kaleci kralı aldı Livakovic'ler 50 puan. Toplamda 750 puan yapıyor. Fenerbahçe'nin puanı 750. Peki Galatasaray? Şimdi ekranlarınıza Galatasaray geliyor. Hazır mısınız arkadaşlar? Acaba Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Hangisi bu challenge'ı kazandı? Ve ekranlarda Galatasaray. Premier Lig'de 4. lig 100 puan. Lig 1'de 2. lig 250. Gol kralı Osimhen'le 50. Bundesliga'da 5. lig 50. Toplamda 450 puan oluyor. Ve Fenerbahçe bu challenge'ın kazananı oluyor. İkinci Galatasaray, 3 ve 4'ü Trabzon ve Beşiktaş paylaşıyorlar. Burada Galatasaray'ın şanssızlığı büyük. Bak burada Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu yerde Bundesliga'da 50 puan çok az. 5. yerine 3. falan olsaydı farklı olabilirdi.
Aynı zamanda bir de Fransa Lig 1'de ya da onu hepsini geç. Fenerbahçe'nin ekstra bir şampiyonluk aldı Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin almış olduğu ekstra şampiyonluk, Bundesliga'daki şampiyonluk Fenerbahçe'ye bu videoyu kazandırdı. Umarım keyif almışsınızdır. Like'sız bırakmayın arkadaşlar. Abone olmadan bırakmayın. Sizler sayesinde bu kanal yükselecek. Sizler sayesinde videolar daha fazla izlenecek. Yorumlara da görmek istediğiniz videoları yazın. Sizce bu video nasıldı? Yorumlara yazın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.